Selam canlar. Yeni bir güne, yeni bir videoya hoş geldiniz. Yine sıkıcı ve kasvetli bir hava ve kısık bir ses. Uykudan yeni uyanmadım. <laughs> Çok oldu uyanalı. Saat e, şu anda üç dört galiba. Ama hava tüm gün böyle sıkıcı ve depresif bir hava. Şöyle camlarımda <clears throat> yapılmışken size böyle güzel güzel çekeyim de içerisi karanlık. Flaşı da açmıyorum ki ne kadar sıkıcı bir kasvetli olduğunu görün diye. <laughs> Yağmur yağıyor sabahtandır. Bugün pazara gitmeye niyetlendim ama hava kötü olunca vazgeçtim valla. Zaten hava kötü olduğunda fazla da şey yapmıyorlar. Ee, uzun tutmuyorlar, erken kapatıyorlar. O yüzden çıkmadım, gitmedim. Yağmurun sayesinde biraz arabam da temizlensin. <laughs> Arabam yıkansın. Seviyorum yağmuru, seviyorum da aşırısını sevmiyorum yani. Öyle. Nedir, ambulans mıdır, polis midir? Bir şeyler gidiyor gene. Neyse, dün balık yaptım ya. Mutfak leş gibi balık koktu. Abo. Ee, yağmur dururken gündüz hep mutfağımın kapısını açık bıraktım. Oturdum mutfakta da. Mutfakta hep oturdum. Aha şurada sandalyemde oturdum. Satiye ile konuştum. Kapımı da açık bıraktım ki balık kokusu gitsin. Dün akşam zaten yaparken alarmlar öttü, bilmiyorum. O videoda söyledim mi söylemedim mi hatırlamıyorum. Ee, dışarıda da hiç yapılacak şey yok yani. Yer yok. Ee, hava da kötü zaten, dün geç yaptım e, yum, şeyi balığı. Aslında şöyle bir tane bahçenin içinde böyle kulübe gibi bir yer olsa, bir oda gibi bir şey olsa, oraya hem böyle fazla erzağımı, eşyalarımı koysam, sonra böyle kokacak e, yemeklerimi orada pişirsem ne güzel olur. Mesela e, şeylerde ben görüyorum, Almanya'da falan, Belçika gibi yerlerde onların kiler dedikleri yer var. Orada e, bir oda var evlerinin en altında. Orada mesela oturuyorlar, e, e, kışlık hazırlıklarını yapıyorlar. Ondan sonra fazla erzaklarını koyuyorlar. Keşke İngiltere'de de olsaydı ya. Keşke buralarda da öyle bir şey olsaydı.
Bugün ne yemek yapacağım bilmiyorum. Karar veremedim. Biraz bulaşığım var. Onları makineye dizmem lazım. Ee, bahçeden birazcık gene böyle olan şeyleri topladım. Şöyle salatalıklar olmuştu. Üç tane. Şöyle de üç tane domates olmuş. Bunları kopardım. Ee, onlar bozulmadan dedim toplayayım. Ee, soğan almıştım. Bahçeye ekerim diye daha da ekmedim. Bakın hem böyle soğanlardan aldım. Şöyle ince uzunlardan. Hem de bunlardan aldım. İkisini de deneyeceğim yeşil soğan için. Ha, bir de dün pamela aldım. İki tane aldım. Gamze gelirse bir tanesini ona veririm diye iki tane aldım. Ee, Pamelo'yu seviyorum da hemen aynı gün yemedim. Çünkü aynı gün oldu mu e, tadı fazla olmuyor. Böyle ben birkaç gün bekletiyorum, ondan sonra yiyorum. Zaten yeni çıktı Pamelo'da. Güzel oluyor. Eski evdeyken önceden her gün her gün e, yatağa gitmeden önce televizyonun karşısında oturur pamela yerdik. E, böyle hele de fiyatı uygun olduğu zaman mesela bazen doksan dokuz pense inerdi. İki tane alırdık. İki taneyi de yerdik. <laughs> E, kışın geliyor zaten o pamela. Yazın yok. Pamelo'yu ne zaman yesem aklıma o günler geliyor. Öyle işte. Dolabı açtım gene. Bakalım ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, babamın lafı. Aa, dün şeyden Lidl'dan e, benim o Fransız peyniri var ya, ondan aldım ama kabı değişmiş. İnşallah tadı da değişmemiştir. Ben bunun fabrikasında çalıştım biliyor musunuz? E, eski videolarımı izleyen arkadaşlar belki vardır. E, önceki videolarımda ben peynir fabrikasında çalıştım. Noel zamanı. Noel zamanı böyle hani özel peynirler yapılıyor ya. Peynir tabakları yapılıyor. Ee, orada çalışmıştım. Ee, sabahın köründe kalkıp gidiyordum. Ben ben sabahın köründe, ben Özlem sabahın köründe <laughs> saat dörtte beşte kalkıyordum. Ee, yedide iş başıydı çünkü kalkıyordum e, fabrikaya gitmek için. Çünkü benim şeyin e, dışındaydı. Hmm, Kaldığım yerin e, dışındaydı. Bir on on beş dakika arabayla sürmek gerekiyordu. Bir de kışın hava soğuk olduğu için arabayı önceden eriteceğim diye erkenden kalkardım. Eee, kendime işte orada yiyeceğim eee, şeyi yapardım. Hazırlığımı falan yapardım.
Çayımı koyardım termosa. Her neyse. Peyn ya bugün eski anılara gidiyorum ya. <laughs> Ee, oraya giderdik işte, peynir fabrikasına çalışırdım. Ee, peynirin nasıl yapıldığını, nasıl hazırlandığını, yani tam şeyini görmezdik de böyle hazır böyle paketlerde gelirdi. Biz böyle raylar geçerdi, raylarda tahtaları e, üstüne koyardık. E, Ondan sonra onların özel böyle sosları oluyor. O sosları içine geçirmeye çalışırdık. Bazen makine o raylar o kadar hızlı geçerdi ki yetişemezdik. Ee, ilk bir hafta on gün o topuklarımın e, nasıl yandığını asla unutamam. Ağrıdığını asla unutamam. O acıyı unutamam. O kadar ki yorulmuştum. Çünkü hep ayakta çalışıyorsunuz. Hep ayakta, hiç oturmuyorsunuz. Sadece ne zaman dinleniyorsunuz? Boş vaktiniz oluyor. Molalarda bir de eğer makine takılıyorsa, bazen makine takılıyor, bozuluyordu. Ee, o zamanlar durabiliyordunuz ama eğer orada ustabaşı sizi boş görüyorsa size başka bir iş veriyor, başka yere yönlendiriyordu. Öyle işte. Sonra e, Noel e, bittiği zaman, işten ayrılacağımız zaman bize böyle bir sürü peynir vermişlerdi. Alıp buzluğa koymuştum. E, yemiştik. Konu komşuya hep dağıtmıştım. Öyle. Bir aydan fazla çalıştım herhalde orada neredeyse. E, hatta e, fazla mesai de yapıyordum ki ekstra para alayım. Uzun çalışıyordum. Bazen haftanın e, beş altı günü çalışıyordum neredeyse. E, güzel para veriyorlardı. Şeyle çalışıyorduk. Hmm, Böyle iş şirketleri oluyor. Onlar size işi ayarlıyor. Oraya kayıtlı olduğunuz zaman onlar nerede eleman eksikse, iş lazımsa onlar sizi oraya yönlendiriyordu. E, beni de o fabrikaya yönlendirdiler işte. Gidip çalışıyordum. Dediğim gibi mesela on iki saat çalıştığınız zaman bir günde güzel para veriyorlardı. Hafta sonu çalıştığınız zaman güzel para veriyorlardı. Ben de hep ekstradan çalışıyordum. Hafta sonu da çalışmaya çalışıyordum ki fazla para alayım. Öyle. Nereden nereye, gene eskilere gittim Özlem. Gene eskilere gittim. Çık şu eskilerden Özlem. Unut şu eskileri. <laughs> Allah, bakın şuraya ne kadar dağınık. Mutfağım çok dağınık. Ama aç ayı oynamaz, bir şeyler yemem lazım. Bakayım. Belki bugün gene bir balık işi yaparım ya. Şurada hazır balık almıştım. Dediğim gibi kaç gündür canım balık çok istiyor.
Belki gene bir balık salata yaparım, yerim. Neyse. Ertesi günden selam canlar. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Ben gördüğünüz gibi çok şükür iyiyim. Bence dün bir şeyler çekmiştim, onun için ertesi gün diyorum. İnşallah çekmişimdir. Durun oturayım. Ben dışarıdan yeni geldim. Dışarı çıktım. Geldim. Ay ay biraz bir şeyler aldım. Çünkü çünkü Türkiye'ye gidiyorum arkadaşlar. Biletimi aldım. Ee, bu ay e, gidecektim zaten. Bilet bakıyordum. Ee, Türkiye'deyken de hani Ekim, Kasım gibi niyetlenmiştim zaten. Bilet bakıyordum. Ama biraz erkene almak zorunda kaldım. Ee, maalesef. Ee, teyzem çünkü yoğun bakımda. Ee, o yüzden biletimi erkene aldım. Ee, teyzem biliyorsunuz rahatsız. Ee, durumu birazcık kritik maalesef. O yüzden erken dedim gideyim. Teyzemi de göreyim. Hastanede inşallah şey yaparlar. Ben cumartesi günü çünkü orada olacağım. Cumartesi günü de e, ziyaretçi kabul etmiyorlarmış. Cumartesi pazar daha doğrusu ziyaretçi kabul etmiyorlarmış. E, artık pazartesine bilseydim gerçi cumartesi pazar kabul etmediklerini şey yapardım. Pazartesi gününe ayarlardım bileti. Ben bilemedim. Yoğun bakımda olunca e, şey yapmıyorlarmış. E, ziyaretçi almıyorlarmış. Zaten normalde de aldıkları zaman da iki üç dakika fazla duramıyormuşsun. Öyle sık sık da almıyorlarmış. O yüzden bilmiyorum. Cumartesi günü görebilir miyim, göremez miyim teyzemi? Ee, bakacağız artık. İnşallah bir şansım yaver gider de görebilirim teyzemi hastanede. Ee, ondan sonra biraz orada işte kalırım. Ondan sonra e, memlekete inşallah e, gideceğim. Annemlerin yanına gideceğim. Sonra bakalım artık. Rabbim ne zaman nasip ederse o zaman da tekrar evime geleceğim arkadaşlar. Ee, birazcık dediğim gibi ani oldu. Yani e, bilet almam. Bakıyordum yani şey yapmıyordum hani dediğim gibi Ekim Kasım gibi düşünüyordum. Ama bu kadar yakın tarihte gideceğimi hesaplamamıştım.
Ee, gideceğim artık hayırlısıyla inşallah. Antalya aktarmalı gideceğim. Ee, keşke mesafe uzun olsaydı, Antalya'da arkadaşım da var, onu görürdüm. Hatta ay, o beni dün aramıştı, geri dönemedim ona. Hiç yapmadığım şey. Ee, Antalya'da bir beş saat şey var. İki uçak arasında e, şey var. Hmm, mesafe var. E, ama o ben Antalya'da saat kaç gibi? Bir, bir buçuk gibi olacağım. Sabah da uçağım e, şeye kalkacak. E, Mersin'e kalkacak. Bilmiyorum arkadaşım gelebilir mi? Sanmıyorum. O yüzden gene söylerim ona da ama sanmıyorum geleceğini. İki tane küçük çocuğu var çünkü, zor olur. Bir de havaalanı da ona uzaksa e, o yüzden zor olur gelmesi. Ben gene de söylerim. Haberi olsun. Sonra demesin niye bana söylemedin. Öyle işte arkadaşlar. Teyzeme dua edin. Rabbim inşallah şifa verir. Rabbim hayırlısını versin. Öyle diyelim. Ee, gerçekten insanın hastasının olması, çaresiz olması çok kötü bir şey. Bunu bir kez daha yaşadık, yaşıyoruz. Ee, annem, anneme diyorum gel sen de oraya beraber hani gidelim görelim. Annem gelmek istemiyor. Teyzemi öyle hastanede o halde görmek istemiyor. Ee, ben biraz daha anneme göre güçlü ve e, metanetli olduğum için e, annem dedi sen benim yerime git. O dayanamıyor, hiç dayanamıyor. Büyük teyzem rahmetli olduğunda bile onun cenazesine bile gitmedi. Ee, mezarına bile annem daha, teyzemin mezarına bile daha gitmedi. Büyük teyzemin. Rahmetli dayım öleli on dokuz sene oldu. Ee, dayım annemin yanında zaten rahmetli oldu. Ee, Niksar'da yaşıyordu dayım o zaman. Niye ben bu kadar uzattım? Biraz böyle canım sıkkın ya, herhalde sohbet etmek istedim. Dayım Niksar'da yaşıyordu. Orada rahmetli oldu dayım. Annem de onun yanına gitmişti. Teyzelerim o zaman yanına gitmişti. Ee, dayım da maalesef o kötü hastalık yüzünden rahmetli oldu. Ee, annem e, dayım öldüğünde yanındaydı. O yüzden onun acısını hala unutamıyor. Hala e, mezarına dediğim gibi ne dayımın ne teyzemin mezarına daha annem gitmedi. Teyzemi de bu halde böyle hasta işte makinalara bağlı da görmek istemiyor.
Ama teyzem güçlüdür. İnşallah bunun da üstesinden gelir. Öyle işte. Nereden nereye lafı dolaştırıyorum valla. Annem gelmeyecek yani, ben gidiyorum. Onu söyley onu söyleyeceğim yani. Dedim hani beraber birleşelim. Sen memleketten çık gel. Ee, ben de buradan geleyim. Ben yapamam. Ben onu öyle göremem diyor. Gelmek istemiyor. Bilmiyorum, ben oraya gelirsem belki fikri değişir. Bakalım artık. Öyle. Ben de e, markete gittim işte şeye. Hmm, kendime şey aldım. Telefon bu power bank var ya, şarj etmek için ondan aldım. Hani video falan çektiğim zaman şarjsız kalmayayım. Ondan aldım kendime. Bir tane de böyle şey gördüm. E, havlu ve tarak. Bu tarak biliyorsunuz bu aralar çok meşhur. Güzel tarıyor diye. Bundan aldım. İnşallah iyi bir şeydir, bilmiyorum. Türkiye'de bu çok satılıyor biliyorsunuz. Telefonumu şuraya koyayım, inşallah düşmez. Ben kahve de yaptım, içiyorum. Düşüyor. <laughs> Kahve de yaptım kendime dışarıdan gelince içeyim diye. Dilim damağım kurudu. Yorumlarınıza daha dönmedim. Bugün video paylaştım ama yorumlara daha dönemedim. Bakamadım yorumlara. Ee, şu işte işlerim var. Onları halledeyim işte. Valiz hazırlanacak. Valiz hazırlamayı hiç sevmiyorum. Buradan havaalanına trenle gideceğim arkadaşlar. Arabayla gitmeyeceğim. Ee, çünkü dönüş biletimi henüz almadım. Dönüş tarihim belli değil. O tarihe kadar arabamı <laughs> ne kadar tutacağım havaalanında. O yüzden e, trenle gitmeye karar verdim. Bir de ben tekim zaten. Tek olunca e, bir şey değil ama hani Gamze ile gitmiş olsaydık valizler malizler, havaalanına arabayla gitmek daha iyi olurdu. Bakalım nasıl bir şey. Bir tane de Gamze'ye tarak aldım. Şöyle. Şundan. Birini göstermeden öbürünü gösteriyorum. Kamerada karanlık çıkıyor galiba. Kusura bakmayın. Çünkü şeye e, o ışıklı zımbırtıya powerbank'ı koymuşum. Bakın şundan. Bir gün beraber tararız olmasa. Bunu Gamze'ye vereceğim. Bu da böyle havlusu. Bu da, burada da tarağı var.
Kutudan çıkarayım da valizde yer kaplamasın. Şampuan falan aldım işte kendime. Türkiye'de bence var zaten şampuanım da gene hani e, aldım giderken ne olur ne olmaz. Neyse bunu çıkaramadım. Bu tarak da böyle bir şey. Türkiye'de bir mağaza var ya, adı neydi ya? Kozmetik malzemeleri falan satılıyor. İşte tarak marak, adını unuttum ya. Eflatun şeyi var. Hmm, amblemi var, ismi var. Siz bilirsiniz. Türkiye'de yaşayanlar bilir. Orada bunlardan vardı, görmüştüm. Ee, şeyde de internette de çok gösteriyorlar. Güzel tarıyor diye. Bundan aldım. Her neyse lafı çok uzattım. Yumurta koydum haşlamaya. Kendime böyle hemen dolaptaki yemekleri değerlendireceğim. İşte peyniri, zeytin, kahvaltı türü yiyeceğim. Biliyorsunuz kaç gündür balık falan yiyorum. Bugün dedim bunları değerlendireyim. Yumurta almıştım çünkü iki, iki tane böyle e, kaçlı onluk onlu yumurta aldım. Gamze e, normalde cuma günü gelecekti. Cumartesi günü Zilan'a gidecektik biliyorsunuz, bebek görmeye. E, ama ben hani biletimi aniden alınca anne e, Gamze dedi ki anne ben dedi o zaman perşembe günü geleyim. Okul bittikten sonra cuma günü zaten okulu yok. Ondan sonra dedi şey e, Zilan'a dedi ben öyle gideyim. E, Zilan'ın hediyelerini de ayarladım. Ondan sonra aslında ben ona güzel bir paket yapacaktım ama e, onu yapacak hiç vaktim yok. E, bir de o kadar şeyim yok. Malzeme, malzeme ayrı malzeme almam lazım. O yüzden yapamadım. Zilan izliyorsa kusura bakmasın. Sadece işte bir hediye paketi aldım onun içine koymak için. Ee, bakalım artık inşallah beğenir. Şu zımbırtıyı çıkaramadım. Onunla uğraşıyorum. Öyle işte dedim Gamze'ye veririm bir yumurta. O, o götürür kendiyle beraber. Ay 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 ay. Ay anam ay. Şu kahvemi içeyim soğumadan. on bir dakikada olmuş konuşuyorum. Ağzım dolana dolana konuştum. Gene şu şampuandan aldım. Ee, argan yağlı bu şampuan. Bir de şöyle body mist diyorlar. Bu hoşuma gidiyordu. Bundan aldım. Kokusu çok güzel. Öyle şimdi yumurtama bakayım. Ben yumurtayı biraz kayısı veya rafadan seviyorum. Fazla e, sert sevmiyorum yumurtayı. Şöyle kısık ateşte koydum. Ben dakikasını makasını anlamıyorum. Tahmini süre şey yapıyorum. Saçıma bakın. Bir de duş alacağım daha. Bunun altını kapatayım ben. Şöyle Fransız peynirim vardı ya. Nerede Fransız peynirim? Ha, göstermiştim size. Bununla sandviç yapacağım. Bir de şunu söyleyeyim size arkadaşlar. Bu e, Durun şu telefonumu böyle koyayım. Sizi rahat rahat. Ben en iyisi şu şeyi takayım. Çok karanlık oluyor. Ee, şarjı gene doldururum ben. Şu e, helal e, kolajeni kullanıyorum ya ben. Size göstermiştim videomda. E, sağ olsun bazı arkadaşlar almak istediler. Bazıları maalesef İngiltere dışındaydı. İngiltere dışına e, bence yollamıyorlar. Yollasalar bile kargolama çok yüksek oluyor. E, bu İngiltere'de olan arkadaşlar için daha e, şey uygun yani. Bir de bunu arkadaşlar Amazon'dan da alabilirsiniz. Amazon sayfası da var. Ee, Amazon'dan aldığınız zaman bir de şu seçenek var. Mesela diyelim ki ayda bir alacaksınız veya iki ayda bir alacaksınız veya haftada bir alacaksınız. Orada eğer seçenekleri tıkladığınız zaman, abone olup takip ettiğiniz zaman, hani o ücretsizdir abonelik de, hani YouTube gibi. Ee, sadece e, mesela diyelim ki bunu sürekli düzenli almak istiyorsunuz ama hani her defasında sipariş vermek istemiyorsunuz. Otomatik gelmesini istiyorsanız orada seçenek var. Oradan ayarlıyorsunuz. Mesela diyelim ki ayda bir ben bundan almak istiyorum. O seçeneği tıklıyorum, tamam mı? Ee, otomatikmen benim bankamdan para kesiliyor ve bu e, kolajen bana geliyor. Benim tekrar tekrar sipariş vermeme gerek kalmıyor. Ve üstelik öyle yaptığınız zaman fiyatı daha uyguna geliyor. Ee, on dokuz bir şeye geliyor bence e, paketi. Paketi de büyük arkadaşlar. Yani e, size küçük gelebilir ama biliyorum belki hani bazı arkadaşlara pahalı gelebilir. Türlü türlü kolajen ila- e, şeyleri var. Tozları var, e, hapları var. E, ama bu doğal, e, organik yani. O yüzden e, ben bunu tercih ettim. Bu hoşuma gitti yani. Kokusu tadı olmadığı için yani rahatlıkla içebiliyorum. Bugün gene içtim sabah mesela. Şimdi yani günde bir kere olduğu için size gösteremiyorum. Ama sabahları ben her gün her gün bunu içiyorum. Vallahi billahi içiyorum. Bakın yemin de ettim inanmıyorsanız. <laughs> Ee, her gün içiyorum. Gözümün önünde tutuyorum yani. Ee, dediğim gibi her yerde farklı fiyatlar var. Bakarsınız Amazon'da e, şeyin ismi burada. E, adı nedir?
Kolajenin ismi burada zaten. Buradan bakarsanız böyle bir paket. Ee, oradan sipariş verebilirsiniz. Yoksa e, Instagram'dan daha önce paylaşmıştım. O etiketlediğim sayfayı yazarsanız oradan da size adresinizi e, adresinizi verip size de rahatlıkla yollayabilirler. E, ben beğendim. Ben e, her ay ya da her ay demeyeyim de şöyle hani bitirdikçe bakayım bu ne kadar sürecek, mesela bir ay mı kullanacağım, iki ay, iki ay mı kullanacağım. Ona göre ben e, şey yaparım, seçenekleri tıklarım. Amazon'dan her ay bana düzenli gelsin. Ben de katkıda bulunmuş olurum hiç olmasa, değil mi? Böyle insanlar birbirine destek olmalı lazım. Bir pound, iki pound'dur aşağı yukarı bazı şeyleri incelememek lazım. Ee, dediğim gibi her yerde fiyatı farklı. Herkes kesesine göre nasıl istiyorsa öyle alabilir ee, zaten. Öyle. Bunu da söyledikten sonra ben gideyim üstümü değiştireyim arkadaşlar. Ondan sonracığıma e, benim mutfağım yine dağınık. Kaç gündür elim hiç iş tutmuyor biliyor musunuz? Teyzem hastaneye kaldırıldığından beridir elim hiç iş tutmuyor. Doğru düzgün bir şey yapamıyorum çünkü e, aklım hep e, orada. E, bugün artık yapmam lazım. E, akşam akşam da işte valizimi çıkarayım. Onun içine koyacaklarımı koyayım. Türkiye'de galiba havalar hala güzel. E, o yüzden fazla kışlık koymamaya çalışacağım. Yine kısa kollu koyacağım ama hırkamı yine getireceğim. Fazla eşya getirmemeye çalışacağım. Çünkü trenle geliyorum. O yüzden benim için zor olur diyorum ama benim elim gene rahat durmaz. Gene onu koy bunu koy. <laughs> Büyük bir valiz yaparım. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Oo, konuşmuşum da konuşmuşum gene. Teyzeme dua edin arkadaşlar. Ee, Rabbim bütün hastalarımıza şifa versin inşallah. Ee, Rabbim kimseyi hastanelere düşürmesin. Hastanelerin de eksikliğini vermesin. Ee, öyle işte. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.